Bakın ya, burada 10 euro var. Burada tam 485 tane 1 TL'lik var. Oğlumla birlikte hazırladık biz bunu. Yani halkımız daha iyi anlayacak. Bakın 485 tane, burada sadece 10 euro var. Avrupalı genç 45 dakika çalışıyor bunun için. Bizim gençler bunun için 4,5-5 saat çalışıyor. Emekliye her gün bu kadar veriyorsunuz. Yani paranın değerini o kadar düşürdünüz ki yurt dışı çıkış harcı bile 1000 TL. Yani bundan tam 1000 tane alacaksınız ki bulasınız. Bunu bakkallardan topladık ve buraya getirelim dedik. Bak 10 euro 485 tane. Sabahki güncel kurla bunu hazırladım. Çünkü diyebilirler dolar düştü, euro düştü diye. Sabahki kura göre hazırladık. Ve bu paranın üzerinde tek kıymetli bir şey kaldı. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk kaldı. Biliyorsunuz haberlere de konuldu. 1 TL'lik önceki baskılar 8.2 gramdı. 125 tane 1 TL'nin hurdası 240 liraydı. Şu an 6.1 grama indirdiler. Paranın geldiği nokta bu arkadaşlar. Bugün büyük büyük rakamlar konuşacaklar ama bunu görmüyorlar. Bunu görmüyorlar. Emekliden, asgari ücretliden, köylüden çıkarıyorlar. Biz buna dur diyeceğiz. Bizim iktidarımızda mutlaka bunlar değişecek. Güncel kurla yaptık başkanım. 485 tane.
Gelecek yıl bunu iki katı yaparız.
Bastırılmış mı?
Geçen sene bu kadardı.
Yeter mi sizce?
Geçen sene bu kadardı. Hatırlarsan.
Geldiklerinde 1.7 idi başkanım. Bence bunun 3 katı oldu.
Para pul olmadı. Pul bile değil.